Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, İnsanoğlu yaratılışı itibariyle sınırlı, aciz ve ihtiyaç sahibi bir varlıktır. Rabbimiz ise gökleri ve yeri bir ol emriyle var eden, her şeye gücü yeten sonsuz kudret sahibidir. Zamanın sel gibi aktığı, kelimelerimizin ruhundan ve hakikatinden koparak değersizleştiği çağda öyle bir söz vardır ki hem zikir, hem dua, hem tevhid, hem de teslimiyetin özüdür. İnşallah, yani Allah dilerse, Allah nasip ederse demek. Bu dilimizin ucundan dökülen sıradan bir alışkanlık değil. Dilimizden dökülen her söz imanımızın bir tezahürüdür. Bu Kur'ani ve nebevi mübarek söz, imanın zirvesine ulaşmış bir kalbin feryadı, dilin en keskin takvası, ruhun en derin edebidir. O geleceğe dair tüm ihtimalleri, tüm beklentileri, tüm hayalleri Allah'ın mutlak iradesine kayıtsız şartsız emanet etmektir. Kişinin inşallah dediği o an, kalbin Rabbine döndüğü, dilin ise ibadet mekanına dönüştüğü andır. Kur'an-ı Kerim'de bu kelimenin geçtiği 6 ayeti birlikte inceleyelim. Her bir farklı bir anlamda, bağlamda gelse de hepsi aynı hakikati haykırır. Kul plan yapar ama hüküm Allah'ındır. Birinci ayet Kehf Suresi 23-24. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ اِنِّي فَاعِلٌ ذَٰلِكَ غَدًا اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهِ. Hiçbir şey için ben bunu yarın yapacağım deme. Ancak Allah dilerse de. Mekke müşrikleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme 3 soru sordular. Ashab-ı Kehf kimdir? Zülkarneyn kimdir? Ruh nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sorulara yarın size cevap vereceğim buyurdu. Ama inşallah demeyi unuttu. Bu ayet bu olay üzerine nazil oldu. Ve vahiy tam 15 gün gecikti. Rabbimiz Celle Celaluhu bu ayetle hem onu teselli etti hem de bize kıyamete kadar sürecek bir edep öğretti. Yarın yapacağım deme, Allah dilerse de. Unuttuğumuzda وَذْكُرْ رَبَّكَ اِذَا نَسِيتَ عَسَى اَنْ يَهْدِينِ رَبِّي لِأَقْرَبَ مِنْ هَذَا رَشَدًا. Bu zikirle telafi etmemiz gerektiğini emreder. İmam Kurtubi bu ayet dilin bile kalp kadar iman etmesi gerektiğini gösterir. Çünkü dildeki gaflet kalbi de bulandırır der. Kardeşlerim, modern zamanın kibirli diliyle yarın kesin görüşürüz diyerek, mutlaka hallederim, sana garanti veriyorum diyerek bir günde belki de defalarca bu ayetle ikaz olunuyoruz. Bugün insanı her şeyi kendi gücüne, kendi zekasına bağlıyor. Takvimler yapıyor, programlar kuruyor, hedefler belirliyor ama Allah dilerse demeyi unutuyor. Ve sonunda ya tarifsiz bir huzursuzluğa gömülüyor ya da neden olmadı diye hayıflanarak ömrünü tüketiyor.
Peygamberlerin bile ikaz olunduğu ve ağır imtihanlar geçirdiği bu hadiselerden ibret almalıyız. Geleceğe dair bütün planlarımızda, hayallerimizde, eğitim planlarında, o büyük kariyer hedeflerinde, heyecanlı evlilik niyetlerinde dahi, hatta çocuğumuza isim verirken bile inşallah demeyi şuurla yapmalıyız. Aksi takdirde tüm gayretimiz, tüm çabamız boşa çıkabilir. İkinci ayet Fetih Suresi 27. لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ اِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ. Allah Celle Celaluhu Resulullah'a ve müminlere Kabe'ye girme müjdesini veriyor. Bu vahiy ile kesinleşmiş bir müjde. Ama vahiy dahi inşallah ile geliyor. Bu en kesin görünen haberlerde bile insanın haddini bilmesini, kulluk edebinden asla taviz verilmeyeceğini öğretir. Üçüncü ayet Yusuf Suresi 99. Udhulû Mısra inşaallahu aminin. Yusuf Aleyhisselam yıllar sonra anne babasını ve kardeşlerini Mısır'a getiriyor. Tüm güvenlik önlemleri almışken bile Yusuf Aleyhisselam yine de inşallah diyor ve sonucu Allah'a bağlıyor. Bu siyasi aklın tevekkül ile bütünleştiği andır. Bir devlet adamı dahi olsan huzurun ve emniyetin sadece ve sadece Allah'tan geldiğini bilmek zorundasın. Planlar ne kadar mükemmel olursa olsun asıl netice Allah'ın takdirine bağlıdır. 4. Kehf Suresi ayet 69. Kâle setecidni inşâallâhu sâbira. Musa Aleyhisselam ilim yolunda göstereceği sabrı bile Allah'ın dilemesine bağlar. Sabır gibi zorlu bir ahlaki meziyetin Allah'ın yardımı olmadan kazanılamayacağını ifade ediyor. Kendi iç dünyamızı dahi başarıyı ve erdemleri Allah'a bağlamalıyız. Sabır dahi bir nasip işidir, bir lütuftur. 5 Saffat Suresi ayet 2. Kâle ya ebeti if'al mâ tu'mar seteciduni inşâallâhu mine's-sâbirin. İsmail Aleyhisselam henüz çocuk yaşta. Kendisine yönelen bıçağa karşı teslimiyet gösterirken en ağır imtihan karşısında bile sabrın ancak Allah'ın dilemesiyle mümkün olduğunu biliyor. İnşallah sabredenlerden olurum diyor. Teslimiyetin özü gelecekteki sabrı bile Allah'a havale edebilmektir. Ruh terbiyesi ve kalp disiplini burada en ince haliyle vurgulanıyor. Teslimiyetin zirvesi, kurban edilmeye razı olmak ama yine de kibirlenmeden inşallah demek. 6. Kasas Suresi ayet 27. Seteciduni inşaallahu minas salihin. Hz. Şuayb Aleyhisselam bir peygamber. Ama kendisini Hz. Musa'ya tanıtırken inşallah beni salihlerden bulursun der. Kendi amelleri ve niyetleri hakkında değil, karşı tarafın algısı ve şahitliği hakkında bile inşallah kullanır. Aslında diyor ki, Beni sen nasıl tanıyacaksın bilmiyorum ama Allah isterse senin gözüne salih bir insan olarak görünebilirim. Kıymetli kardeşlerim, kendi dindarlığımızı, kendi iyiliğimizi dahi övmekten kaçınmalıyız. Başkalarının şahitliğini bile Allah'a havale etmeliyiz. Bu büyük bir tevazu ve ahlaki bir inceliktir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar veciz buyurmuş. Min kemalil imani en yekulel abdu inşallah. Kişinin inşallah demesi imanın kemalindendir. Bu kelime modern zamanın ben merkezli diline karşı en keskin tevazu kılıcıdır. Bu sadece bir temenni değil, bir kulluk şuurunun, bir ahlakın, bir duruşun ifadesidir. Modern çağın kibirli diline atılmış en güçlü edep tokadıdır. İnsan ne kadar güçlü, ne kadar bilgili, ne kadar detaylı planlı olursa olsun her şey Allah'ın dilemesine ve iradesine bağlıdır. Rabbimiz buyuruyor. لَقَدْ فَتَنَّا Süleyman. Andolsun biz Süleyman'ı imtihan ettik. وَاَلْقَيْنَا عَلَى كُرْسِيِّهِ cesede. Tahtının üzerine bir ceset bıraktık. ثُمَّ اَنَابَ. Sonra tevbe ile bize yöneldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hakikati şöyle vurgulamış. Buhari ve Müslim'in en sahih kaynaklarında aktardığına göre Süleyman aleyhisselam bu gece 70 kadının hepsini dolaşacağım, her biri Allah yolunda cihad edecek bir erkek çocuk doğuracak der. Fakat inşallah demeyi unuttu. Ne oldu peki? Hiçbir kadın çocuk doğurmadı. Sadece biri, o da bir sakat çocuk dünyaya getirdi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. لَوْ قَالَهَا, eğer inşallah deseydi lekâne zâlike dediği olurdu. Bu kıssa kullukta sadece niyetin yetmediğini, dilin de kalple birlikte ihlasa bürümesi gerektiğini anlatıyor. Hz. Süleyman Aleyhisselam bir peygamberdi. Saltanatı rüzgara hükmediyordu. Ama inşallah demeyince niyeti ne kadar hayırlı olursa olsun neticeye ulaşamadı. Bugün biz de nice planlar kuruyoruz. Nice işler için tarih koyuyoruz. Ama unuttuğumuz şey şu. O dilerse olur. O dilemezse hiçbir şey olmaz. Binaenaleyh kıssa bize her sözümüzün başında bu kelimeyi bilinçle, şuurla kullanmamız gerektiğini öğretiyor. Rabbimiz dilimizi ihlas ve inşallah ile, kalbimizi sonsuz bir teslimiyetle, hayatımızın her anını kendisine bağlılıkla süslesin. Amin.